Biz bunun genelde ama tüm editlerini izledik chatim. Ay çok iyi ya. Gerçekten çok, o kadar da komik değil mi? Çenem ağrıdı lan gülmekten. Ben bayılıyorum Tolga Çevik'e ya. Dur şunu izledik değil mi? Var mı acaba başka? Neyse üst üste izlemeyelim de tadı kaçmasın. Ama cidden çok iyi ya. Tolga Çevik devam mı? Ben çok seviyorum. Devam. Okey. Nereden bulabilirim ki devamını? Bir gün önce atılmış. Bunu mu izledik biz?
Söylüyorum.
Yok, bunu izlemedik. Hadi bakalım. Şansımıza geldi valla. Abla link istemiştin, buyur demişsin. Bozoktay linkler donate şeklinde geliyor sadece. Bitle link gelmiyor, haberin olsun. Emre Azerbaycan Eurovision şarkısı demiş. Okey, koydum onu da kenara. Hemen bir beklersiniz. Geliyorum. Devam.
Ne zaman eş olacağız biz?
Tabiat ananın böyle bir şeye izin vereceğine inanmıyorum.
Sarp, sen Sarp.
En azından...
Lan! Arkadan değiyorsun ona.
Evet.
Abi değiyorum zaten. Daha ne değeyim acaba?
Evet. Evet, 3, 2, 1 arkadaşım heyecanlı heyecanlı anlatıyorsun Gökhan'a.
Ve ben tabii benim ona duygularımı açmadığım için kız nerede?
Koş müzisyen koş!
Beni de alsana! Oha! Kapat şunu.
Gitti.
Kız kapat.
Ya çıkar Ezgi şunu dışarı.
Gelin, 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 yapmayın, gelin, gelin buraya.
Kapat, kapat.
Ne yapıyorsunuz? Arkadaşım sen ne yapıyorsun?
Ne izliyoruz biz?
Hiç bu kadar arzulayan bir kadın görmemiştim.
Eğleniyoruz.
Ver duygusalı. Mahalleden çıkarken komşular arkandan bakıyor. Dünya yuvarlak olduğu için aşağı doğru küçülerek git, tamam mı?
<laughs>
Sarp o sırada gel sen karşısına. Oradan bize doğru gel. Ne yapıyorsun?
Tipe bak.
Dünyanın bu yüzünü görmüş müydünüz?
Uçaktan çok gururlu bir şekilde iniyorsun.
Ya inemem.
Muhammed teşekkür ederim.
İneceksin lan.
Ya sen sıkıntılı mısın ya?
Arkadaşım bir şey olmaz.
Nasıl olmaz?
Silip mi?
Türkiye'de bir tek bende var, yeni getirttim.
Arkadaşım sen.
Modeli çalınsın istemiyorum.
Arkadaşım saçma.
Kanadımı açtım, yumurta düştü, birden kaçtı. Ay, ay. Ay prodüksiyondan bir çocuk var.
Arkadaşım. Evet. Hasan sen padişahsın. Geç sola. Geç sola.
Ben mi? Padişahım.
Hayır hayır padişah sola. Sen niye sola geçiyorsun?
Padişahım sol, sola geç. Bilmiyorum, ben padişahın sol tarafında olmak istedim.
Ezgi babanla amcana ellerini öpüp söyledi ki bu akşam de müsaadeniz olursa de görüştüğüm çocuk gelecek.
Babam hanginiz?
İstemeye. Allah'ın babanı tanımıyor musun?
Bu edit değil de bir önceki kanalın editinin eski videolarına bakalım. Daha çok gülmüştüm. Bu 3 ay önce.
Aa bunu karım da görmeli söyle.
Hangisini?
Devre, ayı, devre mülkü.
Evet. Seni sevdim. Hata mı yaptım? Gönlümü sana verdim. Bir kere.
Ezgi söyle daha önce niye söylemedin?
Niye daha önce söylemedim bunu?
Biraz önce başlattı göster.
Hayır hayır.
Bir de oraya sakın oturarak tuvalet, sakın sifonu çekmeyin.
Neden?
Ne olacak? Ondan sonra
Bir dakika. Bir az önceki adamın başka videosu var mı diye bakacağım. Olmadı buna geri dönerim. Neredeydi lan o? 2 yıl önce, 3 yıl önce. Heh, buydu.
Бургом фонтанчик с черным дельфином. И в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем.
E.T. filmindeki çocuk 10 bin çocuk arasından
Bir dakika.
Tamam. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi ya. Komik mi mi? Çenem o kadar çenem ağrıyor ki şu an gülmekten. Şuralarım falan falan. İnanılmaz yani çenem gerçekten. Devam mı? Oğlum. <laughs> Hala biri diyor ki Alper Rende izler misin? Devam mı? Bir tane daha mı izleyelim? Bir tane de diyenler bir artı bir spamlasın, ona göre devam edeceğim. Çok fazla izlenmişi var bir tanesi. Bunu izleyelim o zaman.
Tamam.
Sıkıntı var. Ben sadece konuşurken böyle cümlenin sonu içime çekiyorum.
İyi ki de başını çekmiyorsunuz.
Almighty push.
Ömer! Ne zaman içtik lan biz? Ne oluyor oğlum burada?
Söyle, tuvalette iyi olduğunu söyle. Evet.
Bir sıçarım 2,5. Çok özür ya böyle bu.
Arkadaşım.
Böyle bir detay verilir mi kıza ya? Olduğu için hangi biriyle ilgileneyim yani ben?
Çok
Yönetmenle tanıştığım için hayvanlar alemine de yakınım.
Abi çok iyi ya.
Boys to the yard and they're like, it's better than yours, damn right, it's better than yours. I can teach you, but I have to charge. My milkshake brings all the boys to the yard and they're like, it's better than yours, damn right, it's better than yours. I can teach you, but
Ya ne bir dahası ya? Ne bir dahası ya? Kafayı mı yediniz? Ya hayır yeter. İzledik zaten artık hepsini. Aşko devam ki mi? Ya yeter ya. Abla merhaba, kolay gelsin. O zaman takip ediyorum seni ve çok seviyorum. Kendi çapımda amatör çizimler yapıyorum. İnceleyip fikirlerini söylersen çok sevinirim demişsin. Aşırı güzel. Sayfaya tek tek tıklayamıyorum ama aşırı güzel çizimlerin. Berkay. Abo neleri kırdılar. Hatta chat'e de göstereyim. Ay chat'im yoruldum ya. Çok güzel değil mi? Tek tıklayamıyorum Instagram'a giriş yapmadığım için ama. Güzelmiş. Ay chat'im yeter ya. Cidden çenem ağrıdı ya gülmekten.
Diğer yayına. Aynen. Diğer yayında bir tane daha izleriz. Aynen. Aynen. Chatim yani yoruldum ya. Yok yok yeter. Valla bu son bu son diye diye beni ikna edeceksiniz. Hayır. Hayır, bir dahaki yayın izleriz. Bir dahaki yayın gelin o zaman. Tam diğer yayın 2 tane. Oh ya of chatim yoruldum ya. Vallahi. 3 ol 3 4 oldu zaten. 5 mi oldu? Çüş. Tamam tamam yeter yeter. Yeter yeter. Ya chat birazdan yine aynı şeyi söyleyeceksiniz biliyorum ya. Birazdan aynı şeyi söyleyeceksiniz. Bıbı mı demeye başladınız? Tamam bıbı deyin hadi. Hadi bıbı deyin, bıbı deyin. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim. Zaten bizimkiler de delirmeye başladı. Biz hani sizi kovmuyorum. Çenem ağrıdı. Yayını bir saat daha Tolga Çevik'le uzattım lan. Bir dahaki yayını tekrardan izleriz. Destekleyen, izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Cidden çenem ağrıdı. Benim çenemi dinlendirmeye ihtiyacım var şu an. Pardon, elmacık kemiklerim. Ya alınmayın. Hayır ya chatim biliyorsunuz ben üzülürüm, alınmayın. Zaten sizin için bir saat daha uzattım. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Keyifli bir yayındı. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Öptüm. Good night. Küstük demeyin ya, ben size küserim sonra. Hoşça kalın.